Besteci Hamit Şangaliyev'in Han Sultan Altın Orda operasının dünya prömiyeri Türkiye'de gerçekleşti. Abay Kazak Devlet Akademik Opera ve Bale Tiyatrosu'nun repertuarındaki performans, Juçi Ulusu'nun kuruluşunun sekiz yüzüncü yıl dönümüne ithaf edildi. İstanbul'daki Atatürk Kültür Merkezi'nin sahnesinde üç yüz sanatçı sahne aldı. Canlı performansları, büyüleyici sahne kostümleri ve dekorasyonları sayesinde eşsiz bir atmosfer yaratıldı. Bu izleyicilerin Büyük Bozkır'daki önemli olayların gözlemcisi olarak değil, aynı zamanda kendilerine Altın Orda'nın oluşum dönemini tam anlamıyla kaptırmalarına da olanak sağladı. Han Sultan oyunu tarihin akışını etkileyen ve devletin geleceğini değiştiren bir kadının kaderini anlatıyor. O Altın Orda'nın büyük kaganlarından biri olan Berke Han'ın annesi ve Cücü Han'ın üçüncü karısıydı. İzleyiciler operanın emsalsiz müziği, dekorasyonu ve Kazak opera solistlerinin yüksek becerisi kendilerine etkilediğini itiraf ettiler.
Çok zengin bir kadro, çok zengin bir gösteri olacağını biliyordum ama bu kadarını beklemiyordum. Müthiş, e, görün, bütün görseller şahane, üç boyutluluk mükemmel. E, ama bunun ötesinde müzik, e, müziği de bu kadar beklemiyordum. Müzik çok çok iyi, e, kayboluyor insan içinde. Şahane bir hikaye ve şahane bir müzik ve görseller. Müthiş, müthiş.
Әншілер сол жаңағы тенор болсын, сол жаңа
Sanatçılar ister tenor ister bariton olsun sahnede muhteşem bir performans sergileyerek becerilerini gösterdiler.
өте шебер түрде керемет бір, қалай десем, көрсетіп жатыр деп айтайын.
Evet, çok beğendim gerçekten. Harika bir e, opera, harika sanatçılar, eser çok güzel, orkestra çok güzel, dekor muhteşem. Yani gerçekten hayran kaldım. İyi ki geldiler, böyle güzel bir müziği bizlere yaşattılar. Gerçekten çok mutlu oldum.